Bütün zenginler köylerde yaşayacak. Evet, yanlış duymadım. İddia ediyorum. on yıla kalmaz veya on beş yıla kalmaz, hadi fazla fazla olsun. Ama bütün zenginler köylerde yaşayacak. Şu anda görüyorsunuz, köylerdeki insanlar artık umudunu kesmiş, umutlarını küstürmüşler. Artık burada bizim yerimiz yok veya çoluğunu çocuğunu evlendirecek bir şekilde toprak satıp gidip orada şehirlerde, apartman dairelerinde, sitelere yerleşmeye başladılar. Şimdi o toprakları kimler alıyor sanıyorsunuz? İşte bu operasyonun büyük bir bölümü Avrupa'da gerçekleşmiş durumda. Şu anda Türkiye'ye bunu ılık ılık servis ediyorlar. Ben de bunu dibine kadar gören insanlardan bir tanesiyim. Evet, sana söylüyorum. yüz metrekare de olsa köy yerleşik alanlarında, kırsalda yerini al.